Merhaba arkadaşlar, yine ben. Yine bir yield farming videosu çekiyorum. Alelacele çektim. Hiç kendi yakınlarıma bile bunu paylaşamadım henüz. Denk geldi, bir arkadaşım yazdı. Şuna bakar mısın, iyi mi diye. Çok da ilgilenen bir arkadaşım değil. Erken yazmıştı. Anca vakit bulabildim. Şeye baktım. Yolladığı MoonSwap diye bir Uniswap klonu, yine SUSHI gibi. Partnerlerinde Ethereum, <laughs> Conflux ve Shuttleflow diye 3 tane şey var. Yani credible bile demiyorum. Yani efsane şeyler var partnerler arasında ve auditli bir kontrat. Yani denetlenmiş kontratı. Ve raporlarını da buraya koymuşlar adamların. SlowMist tarafından yapılan bir şey. Ne bunun adı? Rapor. Direkt açılıyordu. Şimdi nedense açılmadı. Şurada gözüküyor sanırım. Çok çılgın oranları olduğu için ekledim. Token'ın fiyatı biraz yüksek. Biraz ben riskli bir yield farming videosu da çekmek istedim. İşte geçen insanlar şey dedi ya, aman işte 3 dolar 5 dolar falan mı veriyorsun diye. Bu sefer şöyle bir çılgınlık yaptım. Normalde mesela SUSHI'de de bu pahalı. SUSHI almak istemediğim için düşük oranlılara yöneliyordum. Burada sadece Ethereum stakeleyip Moon token elde edebiliyorsunuz. Daha CoinGecko'da falan da yok. Yani acayip az bilinirliği. Ve Rapid BTC'ye %194. Bunlar düşük geliyor artık. Yani yıllık %200 faiz mi deyince aman bize uygun değil falan diyorsunuz. Bu sefer şöyle bir şey yaptım. Gittim Moon satın aldım. Moon satın alıp bu yıllık %11.500'den faydalanmak istedim ki yıllık %11.500'de şöyle bir şey yapıyor. 11.500 bölü 365, yani günlük %30'a tekabül ediyor. Yani bugün koyduğum paranın yarın 3'te 1'ini almam gerekli. 3'te 1'i cinsinden Moon satın almam gerekli. Bunu nasıl yapacağımızı kısaca <laughs> göstereceğim. Yani yapıp yapmamak size kalmış. Ben sadece benim portfolyomda böyle bir video da olsun istedim. Riskli bir yield farming. Bunu da söylüyorum. Riskli bir yield farming videosu olduğunu bunun. Çinli, acayip Çinli. Yani bu tamamen Çinli bir proje. Açıkçası biraz da ona güveniyorum. Asyalılar kendi projelerini pumplamayı seviyorlar biliyorsunuz. Şöyle yaptım. Burada bu oranı yakaladıktan sonra, yüksek oranı yakaladıktan sonra yaptığım şey direkt farm'a tıklıyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Ben şu ana kadar 0.2 kazmışım. Yani yaklaşık birkaç dakika evvel bu arada yaptım ben. Kendi hesabımdan yaptım. Nasıl yaptım? Öncelikle trade'e basıyorsunuz yapmak için. Trade'e bastıktan sonra Uniswap ekranı açılıyor.
Bunu bekliyoruz maalesef. Açığı da var da baştan her şeyi baştan yapmak istiyorum. Uniswap'te Liquidity Trade yazıyor. İki tane ekran görüyorsunuz. Sizin öncelikle hangi pool'u seçtiğinize bağlı olarak değişmekle birlikte benimki gibi riskli bir şey yapacaksınız. Kaybedebilmeyi göze aldığınız bir paraysa önce trade ile Moon satın alıyorsunuz. Yani trade'e basıyorsunuz. Size diyor ki aman dikkat et. Dolandırabilirler seni diyor. Sen de tamam diyorsun. Sonra şu tuşa basarak elindeki bende Ether kalmamış. Şu kadara kaç Ether veriyorsun diyoruz. Kaç Moon? Diyor ki 4 Moon veriyorum bu kadar Ether'e. Swap diyorum. Çıkan ekranı bu arada daha ucuz. Nispeten daha ucuz bir şeyde. 3-4 dolar falan ödedim işlem başına. Bunu yaptıktan sonra elinizde Ethereum'un da olması lazım. Yani elinizde eğer 50 dolarlık mum varsa 50 dolarlık da Ethereum olması lazım. Sonra pool'a tıklıyorsunuz. Pool'a tıklamadan şuradan da direkt add liquidity de diyebilirsiniz. Likidasyon eklemek istiyorum diyorsunuz. İkisinden de max'a basıyorsunuz. Benim elimde olmadığı için şimdi az önce yaptığım için insufficient moon balance diyor. Yani yeterli moon balansınız yok diyor. Tamam diyorum. Boynum bükük bir şekilde bu ekrandan çıkıyorum ama daha evvelden yaptım. Bunu yaptıktan sonra işlem MoonSwap'e geliyor. Bu tarafa geliyor. Burada farm'a basıyorsunuz. Ve burada siz approve yazan bir ekran göreceksiniz. Önce tanıtmanız lazım smart kontratı. Önce buna basıyorsunuz, approve diyorsunuz, sonra artıya basıyorsunuz, maksimuma getiriyorsunuz ve confirm diyorsunuz. Tabii her aşamada fee ödüyorsunuz. Ben ne kadar ödemişim? Ben ciddi bir fee ödedim. Şuradan bakayım. Orada da ayan beyan kendi adresimi vermek istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı oradan açmadım. Ama buradan bakıp diğer ekrandan size söyleyeceğim ne kadar fee ödediğimi. Yaklaşık ben bu işleme 19 dakika önce başlamışım. İlk işleme alma işlemine 4.61 ödemişim. İkinci işleme aktive etmişim kontratı 1.74 ödemişim. 4.61, 1.74, 6.63 eder. Üçüncü işleme 6.63, 5.31 ödemişim. Bu işlemde likidasyon verme 11.60 11.90 oldu. Daha sonra bir daha aktivasyon var. O da 1.73, 13.60 oldu. Ondan sonra da 13.60'a bir 5.84 daha ekleyip stake'e bırakıyor son aşamada. 13.60 demiştik. Yaklaşık 19,5 dolara mal oldu bana bu işlemler. Yani ben 19,5 dolar buradan kazanmam lazım. Dönüşte de buradan unstake edeceğim. Unstake ettikten sonra bu hikayede bana bir 5 dolar daha, 4-5 dolar daha bırakacağım. Bir satışta da 4-5 dolar giderse 30 dolar gidecek. Yani en az 5 tane Moon şu fiyatından farmlamam lazım ki zarar etmeyeyim. Açıkçası bu önemli bir nokta. Bunun dışında Sun'lar ne oldu? Sun'larla ilgili insanlar hep soruyor. Sun, Sun işte Justin Sun ve Sun. Ben biliyorsunuz bu konuda çok şeffaf bir şekilde mine ettim. Hala da etmeye devam ediyorum. Ve elimdekileri de satmadım. Onu da ekrana koyabilirim. Toplamda 8.2 milyar Tron mine ediliyor. Benim 31 bin tane Tron'um var burada. 5.1 tanesini verdiler. Ben hala tutuyorum. 5.8 yani 0.7 daha gelecek. Çok sıkça sorulan soruları da yanıtlamış olalım. Bir diğeri de. Şimdi siz arkadaşlar Uniswap üzerinde benim ilk izlediğim video ile Yield Farming'e başladıysanız Uniswap üzerinden likidasyon sağladınız. Yani Uniswap borsasına siz tokenlarınızı verdiniz. Al kardeşim benim tokenlarımla market making yap dediniz. Bazılarını görüyorum. Şimdi aynı o videodan tekrar yapmaya çalışıyor ama şöyle bir şey oldu geçen hafta. SushiSwap forkladı Uniswap'i ve kendi borsasını kurdu. Böyle olunca yeni şimdiden sıfırdan sushi farmlamak isteyen insanlar için şunu ön koşul olarak istiyor. Uniswap'e likidasyon bırakmayın diyor. Benim Uniswap'le işim yok diyor. SushiSwap'e benim kendi borsama likidasyon bırakmanız gerekli diyor. Bunu da nereden anlarsınız? Şöyle göstereceğim. SushiSwap diyeceğim. Şimdi bakın SushiSwap'e girdik. SushiSwap Classic oldu adı bu arada. Benim hala burada var likidasyonum. Eski benim videomu eğer takip ettiyseniz Sushi Ethereum LP yazıyordu. Artık SLP diyor. Yani artık Sushi Liquidation tokenlarını istiyor. Ondan dolayı arkadaşlar o videodaki Uniswap'e değil SushiSwap'e likidasyonunuzu bırakmanız gerekli. Eğer yapamazsanız şu anda bugün 2 milyon distribute edilecek. Ben ondan dolayı hala bu pool'dayım. Kendi cüzdanım bu arada bu. Geçen kendi cüzdanımda yapmamıştım. Arkadaşımın cüzdanı bakın. Curve pool'undayım. Onu da yani shill'liyor demesinler. Hala da aktif bir şekilde bakın burada duruyorum. Bu arada bunun taşınması bize bir daha approve diyor. Approve etmemiz lazım burada. Hala daha sushi kazıyorum ben buradaki 3 pool'da ama risksiz olarak çünkü USDC Ethereum pair'indeyim. Aslında hazır buraya gelmişken bir de şundan bahsetsek belki o da çok güzel olacak. Impermanent loss nedir? Impermanent loss çok konuşuluyor. İşte bazıları impermanent loss olmuyor mu falan diyor. Yarım yamalak biliyorlar.
Yarım yamalak bilmeleri de açıkçası daha kötü. Yani hiç bilmese en azından öğrenir. Yarım yamalak bilen iddia ediyor bildiğiyle. Stabil coinlerde impermanent loss olayını kafanıza takmanıza gerek yok. Ama stabil olmayan coinlerde mesela Ethereum Curve'de benim, şimdi size bir şey göstereceğim. İki şey göstereceğim. Benim Ethereum Curve'e bıraktığım 55 tane, pardon 51 tane Curve token bırakmışım. Nasıl olduğunu da anlatacağım. 0.41'de Ethereum bırakmışım ben. Şu pool'a. Şu pool'a. Şuradan yansıtabilirim bunu aslında. Bu çok büyük bir riski yok bunun. Yani biraz da şey OPSEC'le privacy'mi de korumak istiyorum. Cüzdan adreslerimi de size vermek istemiyorum açıkçası izleyenlere. O göstermesem daha rahat ederim. 51.6 Curve'e işte 0.42 Ethereum bırakmışım. Bundan bir süre önce. Diğer taraftan şu anda ne hale geldiğini söyleyip size impermanent loss'dan bahsedeceğim. Şu anda benim bıraktığım o Ethereum Curve ne olmuş? Şu anda 68 Curve olmuş. Çok güzel. Elindeki miktar artmış diyor olabilirsiniz. Ama kaç Ethereum bırakmıştım? Demin söylemiştik. 0.43 mü 41 mi de dedim. 41 dedim galiba. Kapattım o sayfayı. Şu anda elimde 0.34 kalmış. Yani siz market making yaparken birisi Curve sattığı zaman sizin Ethereum'unuzu alıp sizin curve'ünüzü size Curve satıyor. Ve o fiyattan Curve almak zorundasınız ve Curve 3,5 dolarlardan 1.80'lere düştü. Sonra tekrar bir ikili 20'lere çıktı. Şu anda tekrar geri geldi. Yani 3.5'tan satanların curve'ünü absorb ettiniz. Impermanent denmesinde, yani kalıcı olmayan loss denmesinin sebebi de bu. Bir yandan curve yükselirse millet sizden curve alacak. Curve'leriniz azalacak. O fiyatlardan da yine 1.80'lerden curve'leri satmış olacaksınız. Volatil olmayan piyasada impermanent loss çok büyük bir etki yaratmıyor. Siz trading rewardlarınızı alıyorsunuz borsa gibi ama volatil bir piyasada işte 3.5'tan 1.80'e düşerse ki günde 2 milyon curve piyasaya giriyor. Acayip bir enflasyonu var. Çok fazla piyasaya giriyor yeni token. Ondan dolayı arkadaşlar bu risk altındasınız. Devamlı impermanent loss altındasınız. Curve gibi tokenlarda. Ondan dolayı benim girdiğim tokenlarda, benim girdiğim pool'lara bakarsanız şu. Bu arada Base'i kapattılar Sushi'ye geçtiklerinde. SUSD Ethereum. Yani bir tarafı sabit coin. Yani orada impermanent loss durumum çok yok. Bakalım burada ne olmuş? Buraya kaç koymuşum? Şu anda kaç olduğuna bakalım. Hazır ona da bakmışken. Buraya ben 400 431 dolarlık SUSD, pardon, özür dilerim. Yanlış söyledim. Buraya ben 0.6 Ethereum ve 260 SUSD koymuşum. Şu anda 260 SUSD'den var. Pardon, 241 SUSD'den var. Yani 14 dolarım eksilmiş. Ama diğer taraftan da 0.66 Ethereum'um olmuş. Yani oradan eksilen diğer tarafa gelmiş. Maddi değeri 3 aşağı 5 yukarı bunun hala da aynı. En azından Ethereum cinsinden aynı. O zaman ben bunu bıraktığımda toplam değeri Ethereum çok yüksekti bu arada ben bunu yaptığımda. 553 dolarmış. Şu anki değeri Ethereum'un değer kaybetmesiyle 480 dolara kadar gerilemiş. Yani liquidity mining'de hiç zarar etmiyorum diye bir şey yok. Ethereum'a maruz kalıyorum ister istemez. Buradaki pool'ları görüyorsunuz. SUSD sabit coin eyvallah ama Ethereum sabit değil. USDC de aynı şekilde. Sabit coin USDC ama Ethereum değil. Ondan dolayı bu risklerin barındırdığını unutmadan liquidity mining yapmalısınız. Bir yandan kapatmadan evvel Moonswap'teki durumu son bir bakalım. Ben açıkçası umutluyum. Bir an evvel de paylaşacağım. 0.34 olmuş. 2 dolarlık yapmış bile. Şu anki fiyat hala aynıysa tabii ki de bakalım. Fiyat 6.25 aynen. 2 dolarlık daha yapmış. Kazmaya devam. Ben bunu bir daha henüz 1 milyon supply çıkmış. Daha bugün çıkan bir kontrat. Devam edeceğim. Şu anda da 228 milyon dolarlık adamlar bunu farmlıyor bu arada yani. Küçük balığız yani burada da, onu da bilin. Ama burada Sushi'den farklı olarak sadece Ethereum'da buraya deposit edebiliyorsunuz. Wrapped Ethereum ya da sadece USDC ama APY'ler çok düşük. Ben biraz risk aldım ve yüksek APY'lere gittim. Yoksa %194 artık %200 yıllık DeFi'de o kadar fee ödüyorsunuz çünkü. Kurtarmaz, yapılmaz. Beğenmediğimden değil yani. Biz %8, %10 yıllık faizlerden bahsederken adamlar size yüzde mesela bunlar hiç tanımadığım şeyler bu arada. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu işte 6x denen %11.250'liği yaptım. Sorularınız olursa yanıtlamayı isterim. Yazın, yanıtlayayım. Slow Mist'i de bakın burada audit'i yapmış. Pass diyor. Bakın Moonswap'i audit yapmış. Audit çok önemli. Audit ne demek? Nelere baktığını da söylüyor. Audit şu demek. Bunu da hep diyorsunuz. Bu kontrat auditli falan diyoruz. Denetlenmiş demek. Yani bu adamlar parayı alıp gidemez kontratlardan. Admin key'leri yakmışlar demek. Yani dolandırıcılık yapamazlar. Fiyat düşer Ethereum'un, kaybedersin. Ya da Moon'un fiyatı düşer. Onlar spekülatif şeyler ama Moon o 270 milyon doları oradan alıp götüremez. Çok şu oldu bu hikayede. Demin dedim ya size. 200 kaç? 230 milyon, 229 milyon dolar var. Yani 229 milyon doları alıp götüremez.
Ama götürebilenler vardı işte. Kontrat denetlenmemiş, adam alıp gidiyor. Ondan dolayı ben böyle denetlenmiş kontratlara girerken çok içim biraz daha nispeten rahat oluyor diyebilirim. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun arkadaşlar. Çok iki videoda çok izlendi. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.